Herkese selam var. Giriş yapmakta çok fazla zaman kaybettiğim için o yüzden şimdi hemen konuya dalıyorum. Video çok gecikti. Program çok hata verdi. Yeni program öğrendim. Zaten bu geçen süre bir ay, bir buçuk aya falan denk geldi. Neyse. Onu bunu boş verin de. Umarım geçen seneden herkes için, geçen seneden çok daha iyi bir sene geçirirsiniz. Yeni yılınız kutlu olsun. Ve hazırladığım bu videoda iyi seyirler diliyorum. Umarım keyif alırsınız, eğlenirsiniz. Bana geri dönüş yapmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Sonra görüşmek üzere.
Hemen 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 hemen.
Adamın adı Fanta.
Oğlum ma.
Ben buradan gitmeyecektim. Merdiveni <laughs> kaçırdım.
Vereyim hocam mı? Bu Fanta'ymış lan, ben bunu sen zannediyorum. Daryl var ya, kostüm, karakter kostümü. Ben bana Arif dikkat et.
Arkanda, arkanda. Öldü mü lan? Öldü harbiden.
Burada.
Aa, vuramadım. Lan keşke Mac'i bırakmasaydım. Üçü de orada bu arada. <laughs> Adam san. Ne vurdu be adam.
Ben geldim, aynaları gelmiş biraz ha.
Oğlum vuramıyorum be.
You are my sunshine.
Merhabalar, ismim İbrahim.
Ay. <laughs>
Ya. AWP bekliyormuş o arada.
Hadi BRH BRH BRH. Hey.
Ne güzel araç ya.
Takımına, evet, takımı nasıl yazıyorum? Ben onu heh. B. <laughs>
İyi aynen kanka, bir orası.
Altında. İki kişi gördün onu.
Oo. Amına koyayım ya. Gerçekten ayıp amına koyayım.
Yapacak bir şey yok.
Zaten rushlıyorlar, pus amına.
Nasıl <laughs> flash?
Çık çık şu köşeye şuraya. Şuraya.
Aa. Gel.
Gir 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 gir. Rush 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 rush.
Stairs öldü. Git sen önden git. Of. Adam harita izlemesini de bilmiyor. Adam nasıl öldü anlamadım.
<laughs> Algın var lan.
Bir dakikam var.
Algın var. <laughs> Algın var.
Lan benim niye şimdi haberim oluyor abi?
<laughs> Ay.
Anasını ne? Avgum olduğumda herkes söylesin tribe girmezdim. Zıgılağım var diye çıkarım ben de.
Ben yapacak mıyım acaba? Yapamadım.
One more, one more. Nice, bro. Good job. Take him four, take him four.
Silahını alayım ben.
Short, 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 short.
Ya bu geri zekalı kim?
Yellow. Short, bro.
Anta.
Short, yellow.
Ne oldu daha demin?
Short neresi amına koyayım?
Arif short bilmiyor mu oğlum?
Bilmiyorum, yok.
Fuck.
<laughs> Bilmiyorum abi. Herkese selam var. Video buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Biliyorum bazı yerlerde ses olsun veya geçiş efektleri olsun birazcık sıkıntılıydı ama ben de programı öğrenmeye çalışıyorum, bu yüzden <laughs> anlayışınıza sığınıyorum. Videoda gördüğünüz her şey benim canlı yayınımdan kesit olarak alınmıştır. Salı günü hariç her gün canlı yayın açıyorum. Sizi oraya da beklerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.